Merhaba oyun severler. Bu yıl çıkan oyunların oyuncuları şaşırtmayı başardığını söylemek oldukça zor. Hepsi tahmin edildiğinden bir tık daha iyi ya da bir tık daha kötü çıktı. Eğer bu yıl çıkmış ismini vermek istemediğimiz malum üç A oyunların fanı değilseniz bir önceki oyunlardan çok daha farklı bir yapının olmadığını görmüş, büyük bir hevesle iki gözümüzün çiçeği, gözümüzün nuru Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi beklemeye koyulmuş olmalısınız. Ha çıktı ha çıkacak derken durmadan ertelenme haberiyle yüreğimizi dağlayan C D Projekt'in bizlere yaşattığı bu buhran dolu bekleyişi bir nebze olsun değiştirecek alternatiflere bakma ihtiyacı kaçınılmaz oldu. Tam da bu sıkıntılı dönemde imdadımıza yetişen oyun Ghostrunner oldu. Ghostrunner cyberpunk teması ile Ninja temasını birleştirmiş. Bunu da gayet başarılı bir şekilde başarmış. Katana Zero oyununun üç boyutlu aksiyon platforma dönüştürülmüş hali diyebiliriz. Aksiyonun bir an bile düşmediği, hayatta kalabilmek için durmadan hareket ettiğimiz, duvardan duvara tırmandığımız, tek silahımız olan katana ile düşmanları kızartmalık patates gibi parçalara ayırdığımız oyunumuzun incelemesine hikayesiyle başlayalım. Ghost Runner'lar Dharma Tower'da geliştirilmiş ve bulunduğumuz evrenin koruyuculuğunu yapan bir nevi siber polis görevlileridir. Bizler de bu Ghost Runner'lardan biri olan Jack'i kontrol ediyor. Mara tarafından Dharma Tower'dan aşağıya atılan karakterimiz ne acı klişedir ki hafızasını kaybeder ve kim olduğunu, başına neler geldiğini öğrenmek için karşılaştığı herkesi ortadan ikiye ayırmaya başlar. Tabi bir de kafamızın içinde durmadan konuşan ve yol gösteren ulu mimar var. Mimarımız ne hikmetse o kadar kişinin arasından da bizim karakterimiz Jack'i bulur ve kurtarır. Mimar bu kulenin kurucularından ve Mara tarafından ihanete uğrar. Mara da mimarın en yakın dostudur. Yani öyleydi. Mara tarafından dost kazığı yiyen mimarımız bunun hesabını sormak, Mara'yı öldürmek için karakterimiz Jack'i geliştirmeye başlar. Büyük küçük fark etmez. Şu oyunlarda hikaye kurgusunda kullanılan iki unsur gerçekten Türk dizileri kalitesizliğine dönmeye başladı. İlki her aşiret dizisinde ve Ubisoft oyunlarında olan,
İntikam, intikam.
diğeri de hafızamızı kaybettiğimiz, kim olduğumuz dışında her türlü haltı yapabildiğimiz oyunlar. Ve maalesef bu oyunda ikisi de var. Hayır, oyunun giriş bölümünde gayet iyiydi. Ama iki saat sonra ortada ne hikaye kalıyor ne başka bir şey. Zaten oyun o kadar hareketli ki hikayeyi anlatsa bile çok da takip edemeyebilirsin. Kafanızdaki tek soru şu duvara nasıl tırmanırım, milleti nasıl deşerim oluyor. Bu arada yabancı dil karşıtları için de oyunun bağımsız gönüllüler tarafından Türkçe yamasının yapıldığını da hatırlatalım. Biz gelelim oynanış kısmına. Çünkü oyun bu konuda gerçekten hem yeteneklerimizi hem de sabrımızı fazlasıyla zorluyor. Orta zorlukta bile Defalarca ama defalarca ölüyorsun. Öldüğümüzde en sonki checkpoint'ten başlayıp devam ediyoruz. Hızlı yükleme süresi sayesinde bu ölüp ölüp dirilmeler sizi rahatsız etmiyor ama çok ciddi sinirlerinizi yıpratıyor. Oyunda kullandığımız iki temel mekanik var. Bunlardan birincisi havadayken zamanı yavaşlatma ve ileriye doğru dash atma. Diğeri de gördüğümüz kancalara tutunma. Eğer bu iki mekaniği başarılı bir şekilde kullanırsanız oyunu rahat bir şekilde bitirirsiniz diyeceğiz ama maalesef o kadar da kolay değil. Çünkü bölüm tasarımları o kadar güzel ve başarılı olmuş ki öyle düşmanları çatapata indiremiyorsunuz. Durmadan hareket halinde olmanız lazım. Durduğunuz an mermiyi nereden yediğinizi bile anlayamazsınız. Bu oyunda herkesin tek atımlık canı var. En baba düşmanda da tek can var, sizin de tek canınız. Yani tek atıp tek yiyorsun. Onun için her hamlenizi hızlı, mantıklı, doğru ve zamanında yapmanız lazım. Düşman demişken de değinmeden olmaz. Oyundaki düşman çeşitliliği ciddi anlamda az. Zaten her düşmanı tek hamlede öldürebildiğimiz için her biri diğerinin farklı kostümize edilmiş hali gibi. Hal böyleyken de bari birkaç tane daha farklı düşman tipi koysalardı. Neyse ki beş altı saatlik bir oyun olmasından dolayı bu çok fazla göze batmıyor. Oyunda tek bir silahımız var, o da katanamız. Ama oyunun ilerleyen bölümlerinde yeni yetenekler açıp oyunu daha da bir etkin şekilde oynamamız mümkün. Ama hem oyunun yüksek temposu hem de bu yeteneklerimizin tekrar kullanım süresi çoğu zaman lan benim özel yeteneklerim vardı değil mi dedirtecek türden. Bu arada ama onlarda silah var, uzaktan sıkıyorlar diyebilirsiniz. Oyunda bunun için zamanı belli bir süre yavaşlatma sekansı koymuş ki bu mermilerden kaçabilirsiniz diye. Ya da Star Wars Jedi Fallen Order'da yaptığımız gibi kılıcımız ile üzerimize gelen mermileri püskürtebilirsiniz tabi. Bunun için reflekslerinizin baya baya iyi olması lazım. Başarılı bir tasarıma sahip olan platform bölümleri oynayanları hem eğlendirirken hem de baya bir sinir krizi geçirdi. Genel itibariyle oynanış atla zıpla zamanı durdur ortadan ikiye yar formülüne sahip. Formül basit, uygulamak son derece zor. Oyunun grafikleri ve atmosferi tam da olması gerektiği gibi vaat ettiği dönemin kasvetini sonuna kadar yansıtıyor. Unreal Engine dört oyun motoru sayesinde hem göze hoş gelen bir grafik kalitesine sahip hem de akıcı bir oynanışa. Tabi kaplamaları detaylıca baktığınızda ya da bakabildiğinizde biraz yapay dursa da oyunun yüksek temposu bunu fark etmenize pek olanak vermiyor. G T X bin altmış ekran kartında epik ayarlarda çok rahat bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. Ayrıca oyunda dört K desteği de mevcut. Sistemi olanlar deneyebilir. Ses ve müziklere değinirsek eğer ki değinmeden olmaz, tek kelimeyle harika. Sizi aksiyonun içine öyle güzel sokuyor ki bir an kendinizi kahraman sanıp hurra dalıyorsunuz düşmanların arasına. Ama sonuç her seferinde hüsran. O yüzden soğukkanlı olun, müziklere fazla kapılmayın. Sakin olup adım adım ilerlemek en doğrusu. Ghostrunner'ı tarif etmek gerekirse bol miktarda Titanfall, göz kararı Dishonored, birkaç tutamda Superhot ve son olarak da bir çay kaşığı Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin karışımı. Oynaması keyifli bir oyun. Ha bir de baharat olarak Katana Zero'yu da eklemeyi unutmamak lazım. Bize göre olmuş bu oyun. Oyunun geliştirici firması da Polonyalı One More Level. Bu Polonyalılar gerçekten acayip insanlar. Umarım böyle oyunların devamı gelir. Ghostrunner zorluğu ile oynayanları terletse de şu bir gerçek ki oyunun zorluk algısı sizin oyun oynama yeteneğinizle paralel oranda. Yani firmanın çok zor bir oyun yapalım gibi bir düşüncesi yok. Bu yıl Hades'ten sonra en çok beğendiğimiz ikinci bağımsız oyun olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu ara Hades de The Game Awards'ta başta yılın en iyi olmak üzere sekiz farklı dalda aday olması da bizleri gururlandırdı. Daha fazla konuyu dağıtmadan toparlarsak hikaye olarak fena olmasa da çok daha iyisi yapılabilirmiş dedirten bir hikayesiyle yüksek tempolu oynanışı, saç baş yoldurtan keyifli mekanikleri ve oynanışıyla oynayanlara sunduğu kaliteli grafik ve başarılı cyberpunk atmosferiyle son olarak da aksiyon sahnelerinde fazlasıyla gaza getiren müzikleriyle oyun makinesinden ortalama sekiz nokta iki puan alıyor. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesne. Kişiden kişiye farklılık göstermesi gayet doğal. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.